Elektrik Eğitimi için E-öğrenme Platformu w w w nokta keşfedici nokta com. Flash C S dört ve ActionScript üç ile e-öğrenme materyalleri hazırlama kursuna hoş geldiniz. Bölüm Metin Alanı Oluşturma. Metin alanı oluşturabilmek için ilk yapmamız gereken her zaman olduğu gibi yine Windows menüsünden Actions penceresini açmak. İlk önce bir değişken tanımlamamız gerekiyor. Değişkenimizin ismi bu sefer e, metin olsun. Değişkenimizin türü metin alanı, yani text field olması gerekiyor. E, oluşturacağımız bu metin alanı ilk defa olduğu için new text field e, komutunu yazmamız gerekiyor. Şu an metin e, alanımız için gerekli değişkeni oluşturduk. Şimdi tekrar her değişkeni e, eklediğimiz gibi bu değişkeni de görünen nesneler kısmına eklememiz gerekiyor. Bunun için yine her zamanki gibi add child metin e, komutunu kullanıyoruz. Şu an bir metin alanımız var ve görünen nesneler içerisinde. Fakat metin alanımızın içinde hiçbir şey yok. Yani şu an bizim yaptığımız şey bir A dört kağıdı aldık ve şu an biz ona bakıyoruz. A dört kağıdını e, mesela şöyle örnek verebiliriz. Bir defteriniz var. Fakat kapalı. Defterinizi açıyorsunuz. İlk sayfasını açtınız. Açma işi bir değişken tanımlama işi. Birinci sayfasını açtınız. Yani bilgisayara birinci sayfasını açtım gibi denilmiş gibi oldunuz. Böyle bir örnek verilir, doğru olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yani metin alanı ile ilgili kavramı daha açık yapmak için söyledim. Şimdi biz A dört kağıdımıza bir şey yazalım. Örnek olarak. Bunun için metin değişkeninin text özelliğini kullanmamız gerekiyor. Daha sonra çift tırnak işaretleri arasına A dört kağıdımıza ne yazıyorsak bu metin alanımıza da onu yazıyoruz. Örnek olarak ben A dört kağıdıma hello, hello değil, Türkçe konuşuyoruz. Merhaba dünya diyorum. Şu an biz merhaba dünyayı yazdık. Ctrl Enter tuşuyla veya Ctrl menüsünden test edelim. Test movie dedim.
Şu an e, uygulamamızı test edeceğiz. Evet, testimiz sonucu görüyoruz ki oluşturduğumuz metin alanı şu an sahnemizde görünüyor. Merhaba dünya yazdık var. Metin alanını oluşturmak için takip etmemiz gereken üç adım var. Değişken, görüntüleri oluşturma, görüntülenebilen nesneler için ekleme ve metin alanımızın içine bir yazı, yani bir metin yazmaktan ibaret. İleriki derslerimizde metin alanı özelliklerinden bahsedeceğim.